Demokratik Birlik İnisiyatifi e, tabii yani yeni başlayan bir çalışma değildi. E, yaklaşık iki yıldan beridir biz bu çalışmayı yürütüyorduk. Ve bu çalışmayı yürütürken e, Kürdistan'ın siyasi partileri, Kürdistan'daki inanç topluluklarını, e, Kürdistan'daki etnik kültürel toplum, toplulukları, sivil toplum örgütlerini, kanaat önderlerini ziyaret ettik. Hemen hemen bütün toplumsal dinamiklere ulaşmaya çalıştık. Herkese e, ve her kuruma e, önüm, bu sürecin, içinden geçtiğimiz sürecin son derece tarihi önemde bir süreç olduğunu anlatmaya çalıştık. Ve böyle bir süreçte Kürtlerin önünde çok önemli kazanımlar olduğunu ama bu kazanımların gerçekten e, doğru okunabilmesi, doğru değerlendirilebilmesi, gerçek anlamda kalıcı, kalıcı bir kazanıma e, dönüştürülebilmesi için de ulusal birliğin şart olduğunu e, ifade etmeye çalıştık. Yani tarih boyunca Kürtler hep direnmiş, kahramanca direnmiş, mücadele etmiş, ayaklanmış e, e, ve hak talebinde bulunmuş. E, ama bütün bu kahramanlıklarına rağmen, bütün bu direnişlere rağmen e, ulusal birliğin gerçek anlamda tesis edilememiş olması nedeniyle de e, bu e, direnişler, mücadeleler belli kazanımlar ortaya çıkarmış olsa da ama nihai olarak gerçekten Kürtlerin bir statü elde etmelerini ve Kürtlerin tarih sahnesinde gerçek kendi kimlikleriyle e, yaşayabilmelerini, özgürce yaşayabilmelerinin önünü de açamamıştır. Şimdi böyle bir realite var. Ama şu an e, Orta Doğu'nun yaşadığı durum, Türkiye'nin yaşadığı durum, Orta Doğu halklarının yaşadığı gerçeklik, özellikle de Suriye'de Esad diktatörlüğünün yıkılmasıyla birlikte ortaya çıkan Suriye'deki yeni konjonktür, bunlar hepsi Kürt halkı açısından, Kürdistan'ın bütün halklar açısından da yeni bir sürece işaret ediyor. Bu yeni süreç nedir? İşte e, Rojava'da e, Kürt halkı oradaki diğer ittifak güçleriyle birlikte gerçekten Suriye'nin demokratik bir sürece, demokratikleşmeye, demokratik bir cumhuriyete, ortak bir vatana, e, ortak bir yaşama evrilebilmesi açısından e, Kürt e, ve e, dinamikleri diğer ittifak güçleriyle birlikte gerçekten çok değiştirici bir dinamik haline gelmiş. Bir özne olmuş. Yani sadece Suriye açısından da değil, tüm Orta Doğu'ya emsal olabilecek e, büyük kazanımlar elde etmiş ve orada bir kurumsallaşma gerçekleşmiş.
Ve bu yeni süreçte özellikle Esad'ın devrilmesiyle birlikte bunun bir statüye kavuşturulmasının gerektiğini ifade ediyoruz. E, ve bu bizim e, gerçekleştirdiğimiz konferansımızda da açık açık dile getirildi. E, bunun için e, koşullar çok uygun, konjonktür çok uygun ama dışarıdan bu süreci sabote etmeye yönelik girişimlerin olduğu gerçeğini de biliyoruz. O açıdan da söylüyoruz. Yani bu süreç hem büyük fırsatların olduğu, büyük kazanımlar elde etmemiz, edebileceğimiz bir süreç olmakla birlikte ama kendi içinde ayrıca da dış müdahaleler nedeniyle de büyük tehditleri de beraberinde getiriyor. Büyük tehditler de içeriyor. Ee, ama bütün bu tehditleri de boşa çıkarabilmenin ve bugünkü mevcut konjonktürü Kürt halkı adına ya da işte Kürdistan'ın bütün topluluklar adına, bütün Orta Doğu halklarına, halkları adına başarıya dönüştürebilmenin temel yolu örgütlenmedir. Örgütlenme dediğimizde sadece bir tek bir partinin örgütlenmesini kastetmiyoruz. Sonuçta Kürdistan'da değişik dinamikler vardır. Farklı ideolojik yapılar vardır. Çok farklı gruplar vardır. Ee, ama sonuç itibariyle Kürdistan'da yaşayan, kendine demokratım diyen, kendine ilericiyim, yurtseverim diyen herkesin o ideolojik farklılıklarını bir zenginlik olarak görüp ortak paydalarda birleşme, ortak paydalarda bir araya gelme, birlikte karar alma, birlikte hareket etme zorunluluğu var. Bu bize hem hayatın dayattığı bir zorunluluktur, hem de içinden geçtiğimiz tarihi süreç bize böyle bir zorunluluğu dayatıyor. Herkesin bu gerçeği görmesi lazım.
Ee,
Eğer biz bu süreci doğru okuyamazsak, doğru değerlendiremezsek gerçekten bu sürecin ortaya çıkardığı yeni e, imkanları, fırsatları, olanakları da doğru değerlendiremeyiz. E, biz bu gerçeği e, Kürdistan'ın bütün yapılara anlatmaya çalıştık. Herkese gittik.
Değerli Aydoğdu, evet, bahsettiğiniz başlıkların ayrıntılarını yine konuşacağız aslında. Orta Doğu'daki gelişmeleri de konuşacağız. Önümüzdeki süreç açısından bu konferansta nasıl bir yönelim ve yol çizildiğini de konuşacağız. Ancak öncesinde şunu da sormak istiyorum size. Siz aynı zamanda konferansın hazırlık sürecinde de yer aldınız. Ee, beklediğiniz gibi bir konferans mı geçti? Nasıl bir atmosfer vardı? Katılım nasıldı? Biraz aslında bu ayrıntıları da öğrenmek istiyoruz sizden.
Evet, konferansımız e, bir gün sürdü. E, gerçekten beklentilerimizin çok üstünde e, bir heyecan vardı, bir coşku vardı ve beklentilerimizin gerçekten üzerinde bir e, katılım vardı. Hani Doğu Beyazıt'ın e, Mesafe olarak her yere çok uzak oluşundan dolayı belli kaygılarımız vardı. Yani ulaşım sorunları nedeniyle. Ama e, çok e, büyük bir salon olmasına rağmen e, salon gerçekten doluydu. E, ayrıca e, çok büyük bir ilgi vardı. Aslında bizim halkımız ulusal birliğe gerçekten ne kadar çok ihtiyaç duyduğumuzun çok iyi farkında. Biz bunu bu konferansta çok e, açık bir biçimde gördük, yaşadık. Herkeste şu var. Artık Kürtler bütün farklılıklarını bir tarafa bırakıp, ideolojik farklılıklarını bir tarafa bırakıp birleşmek zorundadırlar. Bakın zorundadırlar diyorum. Bu hayati bir olay. Artık burada hiç kimse parti ayrımı, grup ayrımı, grup çıkarı, parti çıkarı, ideolojik çıkar gözetmeksizin bir araya gelmek zorunda. O gün orada ortaya çıkan tablo, orada ortaya çıkan fotoğraf buydu. Orada herkes, yani katılım diyorum ya çok güçlüydü ama niteliksel düzeyi de çok güçlüydü. Hem e, sunum yapan arkadaşların e, sunumları, tarihten bugüne ulusal birlik çalışmalarını ele alıp değerlendirmeleri, günümüze getirmeleri ve günümüzdeki e, ulusal birlik ihtiyacının e, ihtiyacına e, yaptıkları vurgular hepsi çok önemliydi. O açıdan bu konferansın e, tabii ki Demokratik Birlik İnisiyatifi olarak gerçekleştirdiğimiz ilk konferans. E, bunu devam ettireceğiz. İşte bu Ağustos ayı içerisinde benzer bir konferansımızı Mardin'de yapacağız. Bu, bu devam edecektir. Ama ilk olması, özellikle de Demokratik Birlik İnisiyatifi'nin kuruluşunun çok yeni oluşuna rağmen bu ilginin ve bu katılımın bu düzeyde olması bizleri hem çok sevindirmiştir ama ayrıca da gerçekten bizi ulusal birlik çalışmaları yönünde çok teşvik edici, harekete geçirici, bizlere moral, güç veren bir konferans olmuştur. Bu nedenle de konferans gerçekten son derece başarılıydı.